Düşünün, bilgisayarınızı kontrol eden bir yapay zeka. Evet, yanlış duymadınız. Kendi kendine web sitesi oluşturan, formlar dolduran, Excel dosyalarını hazırlayan, hatta sizin yerinize iş başvurusu yapan bir sistemden bahsediyorum. Ve bu artık bilim kurgu filmi değil. Adı DeepSeek AI Agent. Ve bugün size bunu nasıl şu an piyasadaki en güçlü yapay zeka olduğunu adım adım göstereceğim. DeepSeek Agent tek bir taraftaki platformu profesyonel işinizi yapabilen tam otomasyon bir yapay zeka asistanı. Rapor yazabiliyor, sunum hazırlayabiliyor, uygulama geliştirebiliyor, veri analizi yapabiliyor. Hatta masaüstünüzü kullanarak sizin yerinize görevlerinizi tamamlıyor. Kısacası bu bir sohbet robotu değil, bu çalışabilen bir yapay zeka. Yakın zamanda DeepSeek Computer Use AI Agent adlı bir güncelleme aldı. Bu özellik ona adeta bir insan gibi bilgisayar kullanma yeteneği kazandırdı. Artık tarayıcıda çalışabiliyor, web sitelerinize gezinebiliyor, form doldurabiliyor, veri çekebiliyor, hatta kod bile yazabiliyor ve tüm bunları siz arkanıza yaslanmış olurken yapıyor. Örneğin şu an görüyorsunuz ki sistem tarafından otomatik olarak çalışıyor, bir internetten bilgileri araştırıyor, DeepSeek Agent tarayıcısı çalışıyor ve uygulamaları saniyeler içerisinde kendi analiz ederek yapabiliyor. Sonra otomatik olarak bu formu doldurup başvuruyu tamamlıyor. Siz nasıl kendi ticaretinizde kullanabilirsiniz onu adım adım göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Başlamadan önce bu kanalda sürekli olarak sizin ekonomik özgürlüğünüzü kazanabilmek, kendi kişisel ticaretinizi geliştirmeniz için her gün elimden geldiğince videolar paylaşıyorum ve bu videolardan yüzlerce binlerce insan kendi ekonomik özgürlüğünü kazandık. Sizler de kanala abone olarak desteğinizi gösterebilir, merak ettiklerinizi yorumda yazabilirsiniz dedikten sonra hadi videoya başlayalım. Şimdi ilk göstereceğim şey birinci uygulaması arkadaşlar. Her şeyden önce benim burada kullandığım yapay zekaları görüyorsunuz. Tabii ki ben arka tarafta Perplexity kullanıyorum, Gemini'yi kullanıyorum, DeepSeek ve diğer bütün Claude gibi yazılımları kullanıyorum. Bu yazılımların hepsi görmüş olduğunuz gibi ortalama olarak 20 pound İngiltere parasıyla oluyor. Türkiye'de ne kadar ya da Amerika'da ne kadar bilmiyorum ama ortalama benim ödediğim fiyatları biliyorum. Hepsine 20'şer pound'dan hesapladığımızda 20, 40, 60, 80, 100, 120 tutuyor. Yani ortalama olarak ödediğiniz para bu paralara geçiyor. Ayrıca ekstradan da kullanmış olduğum diğer yazılımlara da geldiğimizde Lovable, Bolt, Hostinger, DeepSeek, Replit AI ve diğer yazılımları da yaptığınızda ortalama 250-300 pound gibi paraya geliyor. Peki size bu gösterdiğim yazılımın zaten bunların hepsine sahip olduğunu söylesem ne yapardınız? Ve bunların hepsini iptal eder, sadece buradan devam ederdiniz. Hem de çok komik bir rakama 10 dolar gibi başlangıç. Aşağıda açıklamalarda linkini başlayacağım arkadaşlar. Buradan da direkt saniyeler içerisinde kullanabilirsiniz. Chat bölümüne geldiğinizde arkadaşlar burada kullanabileceğiniz diller var. Ama benim odaklı olarak çalışmanızı istediğim şey DeepSeek AI. Çünkü bu DeepSeek AI Sizlere daha demin göstermiş olduğum gibi uygulamalarınızı saniyeler içerisinde nasıl yapacağınızı, burada yüzlerce uygulama var. Bunları nasıl yapacağınızı, PowerPoint sunumlarınızı eğer bir iş görevi yapıyorsanız, browser use'da kendi web sayfanızda insanlara nasıl ulaşabileceğinizi, sizin adınıza internetten uçak bileti nasıl alınacağınızı, bir iş başvurularınızı nasıl yapabileceğinizi, o yapacağınız aklınıza gelecek her şeyi nasıl otomatik hale getireceğinizi burada göstereceğim. Chatbotlarla arkadaşlar işlemlerinizi saniyeler içerisinde geliştirebilir ve bunları nasıl yapabilirsiniz? Hatta burada görüyorsunuz AI ile restoranlara nasıl ulaşabileceğinizi, AI workflow'u yani günlük olarak yaptığınız sizin normalde 7-8 saatiniz alan işleri nasıl otomasyona bağlayacağınızı, amacımız zaman kazanmak. Zaman kazandıkça para kazanabiliriz. Zaman kazanmadıktan sonra para kazanmak neredeyse imkansız. Benim bu kanalda herkese ekonomik özgürlüğüne ulaşmasının tek yegane amacım sevdikleriyle inandıkları şeyleri yaşayıp istediği hayatı yaşasın. Bunun için de ekonomik özgürlük bunlardan bir tanesi. Örnek veriyorum, eğer AI ile çalışıyorsanız ve sürekli X'te platformu yaklaşık günde 3 saat tweet atmakla uğraşıyorsanız buradan verdiğiniz bir komut sizin 3 saatinizi geri kazanmanızı sağlar ve bu 3 saatteki zamanla da istediğiniz şeyi yaparsınız. Short videolar oluşturmak zamanınızı alıyorsa ve bunları paylaşmak bunu otomatik olarak yapacak. Deep Research bölümünde profesyonel olarak ihtiyacınız olan her şeyi burada saniyeler içerisinde yapabileceksiniz. Kod bölümünde sizin adınız arka tarafta sistem saniyeler içerisinde işlemleri yapabilecek. Hatta burada gelin baktığımızda detaylı olarak arkadaşlar sistemin sizin için nasıl kod yazdığına kadar bilmiyorsanız önemli değil. Saniyeler içerisinde bunu sizin adınıza yazabiliyor ya da farklı bir proje. Hatta bunu beğendiyseniz saniyeler içerisinde bunun aynısını try it diyerek sistemde direkt sizin adınıza aynısını yapmasını sağlayabiliyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi ben bir şey yapmıyorum. Deep AI Agent benim adıma bu sistemi saniyeler içerisinde kuracak ve görmüş olduğunuz gibi projeyi oluşturacak. Hatta daha önce oluşturmuş olduğum yeni bir projeye bakalım. Burada bizden birkaç bilgi istiyor ve bu şekilde sistemde istediğiniz her şeyi oluşturabiliyorsunuz. Ayrıyeten otomatik olarak günlük yaptığınız işlemleri de burada otomasyona bağlayabilirsiniz. Gelen e-maillerinizi, meetinglerinizi, diğer aklınıza gelecek her şeyi buraya entegre ederek işlemlerinizi çok hızlı bir şekilde otomasyon haline getirebilirsiniz. Örnek veriyorum. Günlük sürekli e-maillerinize cevap vermek, özellikle benim gibi bir işle uğraşıyorsanız sizin için sıkıcı olabilir. Bu şekilde sistemde otomatik olarak e-maillerinizi optimize edebilir ve sizin adınıza profesyonel bir şekilde e-maillerinize cevap verebilirsiniz. Aynı şekilde team'de çalışıyor ve takımlarınıza işlemlerinizi yapıyorsanız da. Üçüncü özellik bence oyunları değiştirecek bir özellik sevgili arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz bir sistem var. Bu ne yapıyor biliyor musunuz? Gerçekten bence hayat değiştirecek. Toplantılarda bazen uyumuş olabilirsiniz ya da ilginiz çekmiyor olabilir ve toplantıyı da kaçırmak istemiyorsunuzdur. Yapmanız gereken bu Eklentiyi bilgisayarınıza indirmek. Örnek veriyorum, İngilizce bir video izliyorsunuz, ne olduğunu bilmiyorsunuz. Mesela ben burada bir video çekmişim ve yaklaşık olarak 8:48, yani neredeyse 9 dakika ve 9 dakikanızı bir videoyu izleyerek geçirmek istemiyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu eklentiyi indirdikten sonra buraya geliyorsunuz. Ben burada YouTube kanalımdaki videoyu şimdi buradan listen bölümüne tıklıyorum arkadaşlar ve konuşulan her şeyi AI burada kayıt ediyor. Kayıt ettikten sonra da bu videoda anlatılan her şeyi sizlere analiz edecek. Gelin birkaç dakikasını şimdilik hızlı bir şekilde kayıt edelim. Peki bu videoyu böyle arka tarafta açık bıraktığınızda sistem görmüş olduğunuz gibi bütün yaptığınız işlemleri teker teker burada kayıt ediyor sevgili arkadaşlar. Ve bu kayıt sürecini tamamladıktan sonra siz arka tarafta ne yapıyorsanız yapın. Örnek veriyorum, toplantıya katıldınız, kameranız kapalı, dışarıda işiniz var. Bu sistemde kayıt ediyor ve birisi size soru soruyor. Özellikle üniversite öğrencileri online eğitimlere katılıyorsa sürekli olarak her zaman bilgisayar başında olmayabilirsiniz. Arka tarafta bir şeyler olabilir, birisi gelebilir. Bu sistem sizin adınıza bütün konuşmaları kayıt edecektir ve tam o sırada öğretmeniniz ya da konuştuğunuz ya da işveren kişiyle ilgili olan diyaloğunuzda size şöyle bir soru sordu sevgili arkadaşlar. Örnek veriyorum. Dedi ki bu videoda eBay dropshipping'e nasıl başlanır diye bir soru sordu. Hemen buraya yazacaksınız. Bu konuşma zaten bütün her şeyi kayıt ettiği için arkadaşlar saniyeler içerisinde konuşulan her şey sistem tarafından size cevap verecek. Böylelikle yani inanılmaz bir şekilde kendinizi mükemmel her yerde gösteriyorsunuz. Bakın sistemde her şeyi bana saniyeler içerisinde bu video içerisindeki olan bilgileri üzerine de ekleyerek sizlere profesyonel bir şekilde sistemi anlatıyor. Voila! Yani daha ne olabilir? Bence bu gerçekten bu Abacus AI'nin geliştirmiş olduğu en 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 güzel özelliklerden bir tanesi. Dediğim gibi açıklamalarda linki paylaşacağım. Oradan da ayrıyeten ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim üçüncü özelliğe arkadaşlar. Burada dediğim gibi ben bütün bu yazılımlara ayrı ayrı para ödüyorum ve GPT, Claude, Gemini, arka tarafta diğer sürümleri Grok, Nano Banana özellikle pahalı olabiliyor bazı durumlarda, çok fazla sorgu içerisinde. Owen, DeepSeek, bence kesinlikle Kimi'yi kullanın. Çok iyi arkadaşlar. Ve aklınıza gelecek Llama ve diğer Perplexity Pro gibi bütün sürümleri sistem sizlere zaten veriyor. Burada görmüş olduğunuz 31 tane LLM var. Hepsine ayrı ayrı para vermek yerine neden bir tanesinde hepsine sahip olmayasınız ve ödeyeceğiniz paraya bakalım. Abacus AI'nin internet sayfasına geldiğimizde aşağı doğru neler yaptıklarını detaylı bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Hatta ben şunu şimdilik kapatayım. Şimdi bunda ayrıyeten detaylı olarak konuşulan her şeyi detaylı olarak görmek isterseniz de bütün conversation'ları, yani konuşma transkriptlerini buradan ayrıyeten sonradan da ulaşabiliyorsunuz. Size şimdi birazdan vereceğim videoyu sonuna kadar izlediğinizde promptu kullandığınızda da internetten özellikle ev hanımıysanız nasıl kendi ürünlerinizi tüm dünyaya satabileceğinize kadar da vereceğim prompt sayesinde oluşturabileceksiniz. Çünkü bu işlemleri izlemek güzel, uygulamaya koyduğunuzda ancak sizlere güzel sonuçlar doğuracaktır. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi aşağı doğru indiğimizde şirketin fiyatlandırma süreçlerine bakalım arkadaşlar.
Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, DeepSeek AI Agent bilgisayarınıza indirebileceğiniz ve harika bir şekilde kullanabileceğiniz bütün bu özellikler sadece 10 dolar kişi başına aylık kullanabileceğiniz şekilde sunuluyor sizlere arkadaşlar. Bunu sadece bilgisayarınıza indirmeniz gerekiyor. Burada tabii ki isterseniz online olarak bilgisayar üzerinde de kullanabilirsiniz. Ben bunu bakın AI Code Assistant ve Editor olarak gönderiyorum. Download Deep Agent Desktop diyerek bilgisayarıma şu an indiriyorum arkadaşlar. Sizler de bu şekilde indirebilirsiniz. Bunu da indirmeniz gerekiyor ayrıyeten eğer sesli komut sürecinde ekstradan yapmak istiyorsanız. Bilgisayarınızın türüne göre de zaten otomatik olarak sistem seçecektir. Her şeyden önce bu ve bunun gibi benim kendi ticaretimde kullanıp her gün düzenli olarak gelir sağladığım bütün yazılımları artık bu yeni çıkartmış olduğum ve 2025'in en güncel eğitimi olan AI otomasyon, eBay ve eBay ile ilgili kullanabileceğiniz bütün süreçleri AI yapay zeka yazılımlarının içerisinde sizlere nasıl kullanacağınızı anlatıyorum. Mümkün olduğunca her gün yeni bir içerik burada paylaşıyorum. Buradan da nasıl bütün bu süreçleri doğru bir şekilde kullanabileceğinizi izleyerek de yapabilirsiniz. Eğitim içerisindeyseniz de kesinlikle ve kesinlikle eğitim içerisinde gösterdiğim sistemleri detaylı olarak incelediğinize emin olun. Peki yorumlarda Abacus yazan arkadaşlara vereceğim bu kod sayesinde arkadaşlar kendi internet sitenizi şimdi beraber nasıl yapabileceğinizi anlatalım. Bilmiyor olabilirsiniz, çok normal. İlla e-ticaret uzmanı ya da yazılım uzmanı ya da bilgisayar canavarı olmak zorunda değiliz. Amacımız internetten gelir sağlamaksa ve kendi işimizi sunmaksa bunu şimdi size nasıl Abacus AI ile yapacağınızı göstereceğim. Şimdi Abacus AI'nin içerisine geliyoruz ve burada chat bölümünden Deep Agent bölümüne geliyorum. Bu prompt'u yapıştırıyorum ve buna şunu diyorum. Yap. Şimdi ben burada verdiğim komutta şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Tabii ki sistemde çok fazla sorgu yaptığım için bana sistem izin vermeyebilir. Fakat şimdi burada anlatmaya çalıştığım şey, sistemde biz eğer bunları yapmak istiyorsak böyle bu şekilde işlemleri tek yapmamız gereken vermiş olduğumuz komutu sisteme tanımlayacağız ve o bizim için sistem tarafından direkt otomatik olarak internet sitesini yapacak. Peki bu internet sitesi ne işimize yarayacak? Bu internet sitesi olduktan sonra sizler kendi işlemlerinizi saniyeler içerisinde ürünlerinizi tüm dünyaya satabilir ve işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben burada sürekli olarak sormuşum. Bu siteyi bana oluşturmasını istiyorum ve oluşturduktan sonra artık sistem görüyorsunuz diyor ki işte şirket buraya bilgilerinizi kendinizin yazması gerekiyor. Bu kısım çok önemli arkadaşlar. Markanızın adı ne olsun? Domaininizin adı ne olsun ya da onların domainini mi kullanmak istiyorsunuz? Hangi kategoride satmak istiyorsunuz? Hangi renk ve tarz ve design kendinize göre yazmanız gerekiyor. Ödemeyi nasıl alacaksınız? Stripe'la mı, iyzico'yla mı ya da PayTR ile mi? Ürünleri nasıl göndereceksiniz? Yurt dışı, bu basit sorulara Türkçe mi olsun, İngilizce mi olsun? Benim size tavsiyem kesinlikle İngilizce yapın. Türkçe altyapısı da koyun içerisine. İşte takip numarası olsun, hangi ülkelerde genellikle satılsın. Saniyeler içerisinde işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Bakın zaten o da bana ilk önce bu soruları soruyor. Çünkü internet sitesi yapması kolay ama size özel yapması için ufak bilgiler vermeniz gerekiyor. Sadece bana bunu yap ve işlemleri oluşturalım. Şimdi bu sistem tarafından artık benim için arkadaşlar bu web sitesini saniyeler içerisinde ben kod bilmesem bile yapacak ve paylaşımını sağlayacak. Ayrıca eklenti mi yapmak istiyorsunuz? Bu da çok kolay. Sadece vereceğiniz bu prompt sayesinde Abacus AI sizin için saniyeler içerisinde bir sistem oluşturacak. Bu eklentiyi oluşturacak. Bu eklentiyi Google Chrome'a eklediğinizde de sistem saniyeler içerisinde arzu ettiğiniz takdirde satabilir, arzu ettiğiniz takdirde ücretsiz olarak kendi ihtiyacınız olan eklentiyi bir tuşla, bir promptla yapabilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu an piyasadaki benchmarklara baktığınızda Deep AI Agent en yüksek seviyede bir prompt vererek saniyeler içerisinde bütün işlemlerinizi yapay zeka yazılımlarına kadar yapabiliyorsunuz ve bütün her şeyi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sistem tarafından voila, internet siteniz hazır. Artık bunu satışa bile sunabilir ya da kendi ihtiyaçlarınız için bile kullanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken sadece bir prompt vermek. Bu da bu kadar basitti. Peki siz Abacus AI hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi benimle paylaşın. Siz kullandınız mı, denediniz mi? Yaptığınız işlemler ve varsa burada linkleri paylaşın. Hatta burada satabiliyorsunuz bile bunları. Bunlar da aklınızın bir köşesinde olsun arkadaşlar. Yorumda bir linki verdim. Buradan da deneme olarak kullanabilirsiniz başlangıç olarak. Eğer beğenirseniz de kesinlikle düşüncelerinizi benimle paylaşın. Ta ki o zamana kadar da kanala gösterdiğiniz destek ve takibiniz için hepinize ayrıyeten teşekkür ederim. Ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.